Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Altın Kemer mücadelesinin 3. videosuyla karşınızdayız. Yine grup 1'deyiz. Siz de bu arada yayını beğenmeyi, yayın diyorum ha, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda güzel olacak çünkü yanımızda Yargı var. Rafa Silva'ya karşı güzel bir tane daha oyuncu getirdik. Ama bu Yargı geçenki Shotgun'dan biraz daha güçlü kostüm olarak ve eski de bir oyuncu. Şöyle profiline bakalım isterseniz. Aman Allah'ım, 28 tane prestiji var. 148 bin en fazla ulaştığı kupa. 150 bin yapmaması bir tek içine ukde olarak düşmüştür Erkan kardeşimin. Gülü güzel oluşturmuş ama Supercell ID fotoğrafı harbi güzel. Hiç kimsede görmediğim bir şey bu. Harbi kimsede görmedim. Şu aşağıda da aşamalı şey, güç ligi şeyini kullanıyor. Logosunu kullanıyor. Çok iyi. 62.300 zaferi var. 7600 çift zaferi var. 9400 en yüksek aşamalı. Şu anda master yapmış. Meteor bir şöhretine sahip. 2019'da oluşmuş hesap. Efsanevi bir takım solo yapmış. 63 tane karakteri 35'e ulaştırmış. Hesabı çok iyi. Benimkinden çok çok iyi. Ve bu Yargı kardeşimiz acaba Rafa Silva'ya karşı nasıl mücadele edecek? Rafa Silva bu kostüm VS'lerinde çok tecrübeli. Yargı ilk kez katılıyor abi. Aktif olarak gördüm, hemen davet ettim. O zaman fazla vakit kaybetmeden hazırlanın, başlayalım diyelim ve seriye başlayalım bakalım. Altın Kemer'in 3. mücadelesinde sonuç nasıl olacak? Videoyu beğenmeyi unutma. Altın Sem'le başladı Rafa Silva. Yargının hiçbir şeyini bilmiyorum. Hangi kostüm var, hangisi yok. Bakalım. Bu arada ben az önce Yargıya dedim ki sen kostüm alırsan o senin kostümüne sahipse onun aldığı sende yoksa üzgün at. Şimdi her olmadığında <laughs> üzgün atacak bir ihtimal yok. <laughs> Bana öyle geliyor, evet. <laughs> Harika. Burayı izlerken büyük ihtimal bir tebessüm olacaktır Yargıda. Altın Colt, Altın Angelo aldı. Altın Colt da aslında çok işte olan bir kostüm ama Rafa Silva'da yokmuş. Bende yok bu arada Altın Colt. Ama ender değil o kadar yani. Altın Colt, Altın Mortis. Bu ikisi. Korsan Colt aldı. Bir şey söyleyeyim mi? Korsan Colt bu arada ben Rafa Silva'da olduğunu düşünmüyorum ya. Ben Rafa Silva'da Korsan Colt'un olduğunu düşünmüyorum. Yine üzgün atıyor abi Yargı. Şu üzgün uysa harbi çok iyi. Harbi çok iyi. <laughs> O kadar sinir bozulmuyor. Mesela biri sizi yense maçta onu atsa çok siniriniz bozulmaz. Rafa Silva'da varmış Korsan Colt. Ben ilk defa gördüm abi. 1-0 öne geçti şu an Rafa Silva. Bakalım şu anda o baba Pro Pes kostümünden son seviye olanını mı almış? Yargının Pro Pes'i var mı onu da bilmiyorum. Evet, Pro Pes'in başlangıcı var. Pro olmayan Pes var Yargıda. O zaman 1-0 şu anda öne geçti Rafa Silva. Yine kostümsüz Shelly'yi alması gerekiyor Yargı'nın. Bakalım konsepte adaptasyonu nasıl olacak. Güzel kostümleri aldı ama oradaki o şey biraz işi bozdu. Korsan Colt bende olan bir kostüm aslında. Ajan Colt geldiği zaman keşke onu alabilseydim ama maalesef Korsan Colt'a yetişebildik. O da geçen gelmişti. Hesabımdaki en ender kostümlerden bir tanesi odur diye söyleyebilirim.
Bakalım Yargı bu sefer neler yapacak? İkinci turda kendisi başlamış oldu bir nevi. Hiç sıkıntı yok. Böyle arada şeyler olur. Devam edelim abi. Rafa Silva varsa aynı kostüm, yoksa farklı kostüm ama beni şu an duymuyor. Bakalım Rafa Silva, evet, ona rağmen halen daha devam ediyor konsepte. Aslan Sultan'a kardeşim olayı çözdü. Rodeo Hank şu anda yargı aldı. Rafa Silva'da aynı kostüm var. Bakalım şu anda yargıda olmadığını düşündüğü bir altın kostüm. Mr. P var. Yargıda var mı o? Bekliyoruz. Eğer yoksa 2-0 olmuş oluyor. Ve şu anda skor 2-0 oldu. Tekrardan hazırlanın, başlayalım diyoruz. Ya aslında şöyle, Rodeo Hank güzel bir kostüm. Az kişide de var ama indirimli geldi oyuna. Yanlış hatırlamıyorsam 199 taş değerinde olan bir kostüm ama 49 taşa geldi ve herkes de o zaman aldı. Şimdi 3. turdayız. Bu sefer ilk kostümü Rafa Silva seçiyor. Altın Brock'la başladı. Yalnız yargının seviyeleri full ama ona rağmen o kadar sağlam kostümleri, yani ben ne bileyim biraz daha böyle ama şimdi şöyle de bir şey var. Kostüm VS'lerinde hangi kostümün ne kadar ender olduğunu biraz bilmeniz gerekiyor. Hani bu VS ata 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 oluyor. Yani Rafa Silva şimdiye kadar herhalde bir 500 kişili VS atmıştır. Kostüm VS'sinden bahsediyorum. Belki de daha fazla. Yargının belki ilk kostüm VS'si ama bu videodan sonra bu olayı da tam olarak öğrenmiş olacaktır. Bizim bu konseptte belli başlı bazı kurallarımız var. Yargıya az önce hepsini aktardım, anlattım ama hepsinin aklında kalması imkansız. Ama yine şu an güzel bir performans sergiliyor. Uzun saçlı Brock aldı bakalım. Rafa Silva şimdi yargı ona karşı acaba ne alabilir? Bu adam bütün altın kostümleri almış. Sema beni niye bu odaya davet etti? Ben şu an bu odada ne yapıyorum diye düşünüyor olabilir. Ama bu konseptlerde bizim bir yandan amacımız beni arkadaş ekleyen, BG takı yapan, bizim topluluklarımıza katılan, klanlarımızda olan, bizim yanımızda olan, bizim ortamlarımızda olan kişiler, arkadaş ekli olan kişiler bende bu tarz videolara davet ederek onların bir şekilde hesaplarını gösterme fırsatı sunuyorum onlara. Bu bizim ortamlarda olan insanlara vermiş olduğumuz değeri gösteriyor. Onun da bir şekilde karşılığını bu arkadaşlarımız alıyor. Güzel olarak arkadaşları, aileleri, sevdiği kişileri de bu videolarda kendilerini görebiliyorlar. Aa, çöl akrebi çak almıştı yargı. Rafa Silva aynısını aldı. 1-0 öne geçti ve Rafa Silva beyaz melek Edgar'ı alarak 2-0 yaptı ve yargı bu noktada 3-0 bu kostüm VS'sinde maalesef ama maalesef elenmiş oluyor. Yargı, geldiğin için teşekkür ederim dostum. Bu videoda yine ikinci video gibi kısa sürdü. İlk videoya çok hard başlamıştık. Rasit 35 kişiyi peş peşe yenerek Pass Plus kazanan bir oyuncuydu bizde yayında. Bu şekilde bakalım dördüncü oyuncu kim olacak. Kendinize iyi bakın. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Her zaman olduğu gibi sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bugün askerliğin kaçıncı günü? Bu videoyu ne zaman atıyorum bilmiyorum ama ilk videoyu hatırlıyorum. 5 Nisan. Hoşçakalın ve bay bay.